Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki bin yirmi beşte kurabileceğiniz iki farklı iş modelinden bahsedeceğiz ve bunları nasıl yapacağınızı detaylı şekilde göstermiş olacağım. Öncelikle şunu söylemiş olayım. Burada amacımız iki bin yirmi beşte siz de girişimci olmak istiyorsanız gerçek anlamda markalar oluşturmanız lazım ve bu markaların etrafında şirketinizi kurmanız lazım. Ben bir vurgun yapayım, beş bin euro, on bin euro kazanayım ya dropshipping yapayım da oradan bir şeyler kazanayım gibi bir mantalite olmaması lazım. Gerçek anlamda bir marka oluşturacağım ve ben bu markaya yatırım yapacağım dememiz lazım. Bu göstereceğim iki farklı iş modeli de çok fazla yetkinlik gerektirmeyen veya gerektirdiği yetkinliklerin çok kolay şekilde öğrenilebileceği iş modelleri ki siz de sıfırdan başlayıp birkaç ay içinde bu şirketi kurup iki bin yirmi beşte özgürlüğe ulaşabilin. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonunda bu konuda da çok güzel bir araç göstereceğim ki siz de çok kolay şekilde uygulamalar oluşturabilin. Ama orası videonun sonu için. Peki ne bu iki iş modelimiz? Birincisi bir ajans iş modeli, ikincisi de SaaS, yani yapay zeka ile bir araç oluşturup bu aracı insanlara nasıl satacağımız konusu. Birincisi tabii ki biraz daha gelir geçer bir konu. Ajanslar hala iki bin yirmi beşte de para kazanmaya devam ediyor, büyümeye devam ediyor. Sadece yaptıkları işler değişiyor ama ajans iş modelleri her zaman ilk başlayanlar için en güzel iş modeli olacaktır. İkinci tarafta biraz daha bu sene artışını gördüğümüz bir şey. Çünkü çok fazla yeni no-code platformu çıktı ve artık bir uygulama oluşturup direkt müşterilerin karşısına birkaç saat içinde çıkmak çok daha kolay. Bu yüzden bence iki bin yirmi beşte de yapay zeka uygulamaları oluşturup müşterilerin karşısına çıkmak çok güzel bir girişimcilik modeli olacaktır. Öncelikle ajans iş modelinden bahsedelim. Neden ajans başlatıyoruz? bir. Çok düşük sermayeyle başlayabiliyorsunuz. Yani çok bir şeye ihtiyacınız yok. Birkaç yüz euro işte internet sitesi yaptım, birazcık kurulumlarımı yaptım, birkaç tane yazılıma para verdim vesaire. Ama ne çok büyük bir stoğa ihtiyacınız var, ne çok fazla çalışana ihtiyacınız var, ne de bir fiziksel ürüne ihtiyacınız var. Bu yüzden başlama anlamında çok kolay. İkincisi ise fiziksel bir ürün olmadığı için dijital çalışmaya uygun. Beni bir süredir takip ediyorsanız illaki biliyorsunuzdur. Benim mantalitem biraz daha milyarder olalım da çok zengin olalım da değil. Küçük şirketlerimizi kuralım, bu şirketlerden para kazanalım ve hayat deneyimleyelim, dünyayı gezelim vesaire. Ve bunun için dijital bir işe ihtiyacınız var. Ve bu yüzden de ajans iş modelleri yeniden sizin için uygun olacaktır. Çünkü bir ajansı yönetmek için ne kocaman bir ofise, ne çok fazla ürüne, ne de çalışanlara ihtiyacınız var. Sadece telefonunuza ve bir internet bağlantısına ihtiyacınız var. Ve bunu dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ve Mayıs'ta Bali'deydim. Bali'de de bu tarz kafelere gittim. Bu digital nomad kafelerine gittim. İnsanlar ne tarz işler yapıyor onu merak ediyorum. Ve yüzde sekseni doksanı hepsi ajans kurmuşlar. Yani kalan yüzde on yirmi de böyle uygulama vesaire yapıyorlardı ama çoğu ajansla o seviyeye gelmişler ve ajansları sayesinde Bali'de, Tayland'da vesaire gezerek çalışabiliyorlar. Ve bu onlara bu mekan özgürlüğünü sağlıyor. Aynı anda finansal özgürlük de sağlıyor tabii ki. Hele bir de o ülkelerde olduklarında çok daha fazla anlam ifade ediyor orada kazandıkları paralar. Buradaki tabii ki en büyük soru, ben ne hizmet sağlayacağım? Burada bence hala sosyal medya alanındaki işlerde çok büyük para var. Yani reklamcılıktır, sosyal medya yönetimidir. Tabii video edit gitgide daha çok artıyor. Bu içerik üreticilerinin artmasıyla markalar da çok daha fazla içerik üretiyor. Ve bu tarafta da video edittir, onun yönetimidir. O tarafta çok fazla insana ihtiyaçları var. Biraz daha teknik tarafta da adamlara ihtiyaçları var. Ama sizin teknik bilginiz olmasa da onlara yine de hizmet sağlayabilirsiniz. Ama ben burada da tek bir niş belirleme veya ben bu hizmeti yapacağım deme taraftarı değilim. Her zaman her başlayan kişiye dediğim şey şu.
üç beş tane farklı niş belirliyoruz. Diyoruz ki ben video edit yapabilirim, işte sosyal medya yönetimi yapabilirim, işte grafik tasarım yapabilirim vesaire diyoruz. Sonra bunların hepsi için birer tane mail listesi çıkarıyoruz. Burada da Apollo nokta i o kullanıyoruz. Diyoruz ki tamam, ben biner tane e-mail çıkardım potansiyel müşterilerim için. beş farklı hizmet için, üç farklı hizmet için. Sonra bunların hepsine mail atıyorum ki dönüşleri görüyorum. Bakalım hangisinde daha iyi bir piyasa var. Mesela ben mobilyacılara diyorum ki tamam, ben mobilyacılara sosyal medya yönetimi attım. Sonra dedim ki işte emlak şirketlerine attım. Bu sefer işte e-mail pazarlama sundum onlara. Farklı hizmetler sunuyoruz. Oranlarımıza bakıyoruz. Diyoruz ki tamam, ben burada yüzde on dönüş aldım. Ama orada yüzde on yedi almıştım. Bir de ona bakayım diyoruz. Böylece bir tane belirliyoruz. Belirlemek için de dediğim gibi internetten tavsiyeler yerine kendi verinizi toplamanız her zaman daha değerlisi olacaktır. Birkaç tane belirliyoruz. E-mail atıyoruz. Dönüşlere bakıyoruz. Ona göre en fazla oran aldığımız yerlere odaklanmaya devam ediyoruz ve orada daha fazla Apollo'dan ve benzer platformlardan lead çıkararak onlara mail atmaya devam ediyoruz ve toplantıya çekmeye çalışıyoruz. Ve bunların hepsinde başlangıçta bence tamamen ücretsiz yapmanız lazım işi ki referans oluşturabilin. Gidin deyin ki ben size bir ay bedava yapacağım. Bakalım ne oluyor. Böyle böyle referans toplayabiliyorsunuz. Sonrasında bir portfolyo oluşturuyorsunuz ve müşterilere bunu sunabiliyorsunuz. Çünkü başlayan herkesin en büyük sorunu bu. Tamam, müşteri benden örnek istedi ama örneğim yok. Ama o zaman bile örneğiniz yoksa bile bir müşterim olsaydı ne yapardım diye bir örnek oluşturabilirsiniz. Yani bir sosyal medya yönetmiş gibi gösterebilirsiniz kendinizi. O sosyal medya tasarımlarını yapabilirsiniz onlar için. En azından çünkü orada yaptığınız tasarımları görebilecekler, işi görebilecekler, beklentilerini belli oranda karşılamış olacaksınız. Bunun yanı sıra tabii ki bazı hizmetleri sağlamayı bilmiyor olabilirsiniz. Yani tamam, ben fotoğrafçılık hizmeti sattım ama bilmiyorum veya ben grafik tasarım hizmeti sattım ama tasarım yapmayı bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Ama burada da çok güzel bir modelden bahsedeceğim ve burada da yine de hizmet sağlayabilirsiniz. Her türlü farklı hizmet için bir çözüm var. Sizin sadece satışa ve müşteriye ulaşmaya ihtiyacınız var. Müşteri olduktan sonra o işi yaptırma tarafı en kolay kısım. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Drop servicing dediğimiz modelle yapıyoruz. Yani dropshipping'in aksine drop servicing gerçek anlamda güzel ajanslar kurmamızı sağlıyor bize. Drop servicing nedir? Müşteriyi bulup hizmet sağlayacak freelancer'ı veya contractor'ı bulup bunları bağlayan proje yöneticisi olduğumuz iş modeline diyoruz. Ve İnanın veya inanmayın çok fazla şirket bu şekilde başlıyor. Gördüğünüz o büyük şirketler bile iki üç kişinin drop servicing yapmasıyla başlıyor. Sonrasında gitgide işler büyüdükçe o freelancer dediğimiz insanlar yavaş yavaş sizin ekibinize katılıyor ve siz o şirketi kurmuş oluyorsunuz. Ama her iş başta bir drop servicing modeliyle başlıyor. Burada ne yapıyoruz? Fiverr, Upwork, Armut, Beyondluk gibi platformlara gidiyoruz. Freelancer'ları buluyoruz. Bazen bir iki tanesinin kombine çalışması gerekiyor hizmet sağlamak için. Sonrasında müşteriye oradan aldığımız fiyatın belli oranda marjımızı koyup müşteriye onu sunuyoruz. Ve sizin oradaki işiniz müşteriyle iletişim kurmak ve freelancer'ın işini doğru zamanda doğru şekilde yaptığına emin olmak. Bu yüzden iki tarafı takip ediyorsunuz ve o takipten kazandığınız marjla da ajansınız para kazanmış oluyor. Bu size ne sağlıyor? Aslında çok bilmediğiniz bir alanda veya kendiniz tam olarak yapamayacağınız bir alanda para kazanmanızı sağlıyor. Ve bu da o başta dediğimiz beş tane, on tane vesaire farklı hizmetleri denerken çok daha fazla hizmet denememizi sağlıyor. Çünkü kendimiz sağlayabileceğimiz hizmet sayısı her zaman çok daha kısıtlı olacaktır. Ama piyasada çok daha fazla hizmet var. Ve bunun için de bu arada yani hangi hizmetleri sunacağım diye de yine Upwork'e gidip şeye bakabiliyorsunuz. Hangi alana daha fazla freelancerlara iş veriliyor?
O alanda demek ki daha fazla talep varmış. Ben önce o alanı bir deneyeyim. O alanda işte Türkiye'deki, Avrupa'daki müşterilere bir mail atayım. Bakayım ne diyorlar. Sonrasında bir tane dönüş aldığımızda fiyatlandırma için gidiyoruz freelancer'a. Oradan fiyat alıyoruz, marjımızı koyuyoruz ve sunuyoruz. Mesela sallıyorum bir internet sitesi yaptıracaksınız. Freelancer dedi ki tamam ben bu siteyi yaparım işte üç yüz dolara, beş yüz dolara. Müşteriye gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben bir bin dolara size bu siteyi yaptıracağım. Sonra aradaki beş yüz dolar da sizin burada marjınız olmuş oluyor o işin takibi için. Burası ajans kısmı. Ajans kısmında bir de müşterilere ulaşmak için de bir yazılımdan bahsedeyim. Ben orada en sevdiklerimden bir tanesi Lemlist eskiden <laughs> ama artık Instantly'yi daha çok seviyorum. Çünkü çok fazla kişiye mail atacağınız zaman Lemlist biraz pahalı kalıyor. Özellikle başta başlıyorsanız bence Instantly çok daha önemli. Çünkü sınırsız domain koyabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar domaininizi ekliyorsunuz. Bir sürü kişiye mail atabiliyorsunuz. Yani o yüzden yapacağımız şey kısacası şu. Apollo'dan mailleri çıkarıyoruz. Instantly'den mail atıyoruz. Bir de bir Calendly kuruyoruz ki toplantıya gelsinler. Çok basit bir sistem ama doğru kişilere ulaştığımızda, doğru listeleri çıkardığımızda bu şekilde bile çok fazla dönüş alabiliyoruz. Sonraki aşama tabii ki toplantıda doğru şekilde satış yapmak. Bu da sizin girip girip başarısız olarak belki yeniden yeniden öğreneceğiniz bir aşama olmuş oluyor. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Yapay zeka tabanlı uygulamalar yapmak. Başta böyle deyince çok komplike geliyor kulağa ama artık gerçekten çok basit bunları yapmak. Biliyorsunuzdur biz Arspar'ı kurduk iki bin yirmide, işte iki bin yirmi dörtte onu sattık vesaire. Bu dört yıllık bir süreç. Ama iki bin yirmide onu kuracağımız zaman çok fazla para ve çok fazla kaynak harcadık o uygulamayı yapmaya. Çünkü o zamanlar şu anki gibi yapay zeka araçları yoktu. Ama şu anda gerçekten çok basit şekilde herhangi bir işlevi olan bir uygulama yapabiliyorsunuz. Tabii bunlar yapay zekanın yaptığı uygulamalar olduğu için çok basit olmaları gerekiyor. Çünkü komplike olunca biz de tam olarak anlamayacağız ne döndüğünü. O yüzden müşteriye sunarken sınıfta kalacağız. O yüzden çok basit olmaları lazım. Mesela sallıyorum B iki C bu uygulama için e-kitap creator yaptık. Müşteri giriyor, e-kitabı oluşuyor P D F halinde. Bir de işte ön yüz, arka yüz tasarımı yapıyor sistem. Bu sistemi yapmanız şu an sizin bir saatinizi alıyor. Mesela burada Fal A I'dan bahsedelim. Fal A I'ye giriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu işte bahsettiğimiz e-kitabı yapmak istiyorum. Müşteri girsin. Sonra ben bu Llama'nın modelini kullanayım, L L M modelini kullanayım. Bununla yazayım kitabı. Sonra bir de bir tane görsel modelle tasarımını yapayım. Bunları birleştireyim, müşteriye sunayım. Bu pipeline'ı, bu sistemi tamamen Fal'da kurabiliyorsunuz. Normal bir funnel gibi kuruyorsunuz. Oradan oraya çek bırak, çek bırak şekilde yapabiliyorsunuz. Tamamen no code bir platform. Sonrasında uygulamanız hazır olmuş oluyor. Bir sonraki aşama sadece bu uygulamayı alıp bir internet sitesine bağlamak kalıyor. Ve böyle Fal gibi platformlarda çok fazla yapay zeka modeli var. Siz sadece iki üç tane modeli birbirine bağlayıp bir uygulama haline getiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben emlakçıların şu sorununu çözen bir uygulama yaptım. Ne yapıyorlar? Giriyorlar. İnternete giriyor benim sistemim. Onun için şu listingleri çıkarıyor ve ona bunun özetini çıkarıyor mesela gibi. Ve siz bunun çevresine bir şirket kurabiliyorsunuz. Ve artık modern teknolojilerle bunu yapmak çok daha kolay. Tabii ki Fal çok güzel bu sistemleri kurmak için ama tabii bir de internet sitesine bağlamanız gerekiyor ya bunu. Orada da bolt nokta new diye bir internet sitesi var. Çok güzel bir site gerçekten. Yani <laughs> bizim on binlerce euro harcadığımız sistemi sizin birkaç yüz euroya kurmanızı sağlıyor. Hatta sanırım şu anda bedava bir sistemleri de var. Yani belli oranda yapabiliyorsunuz ama canlıyı aldığınızda yine çok az bir maliyetle run edebileceğiniz bir sistem oluyor. Ne bu bolt nokta new? Giriyorsunuz, diyorsunuz ki ben şöyle bir uygulama istiyorum. Şuna basınca şu çıksın vesaire. Tak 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 size hem kodu yazıyor hem internet sitesini çıkarıyor. Her şey hazır ve canlı bir link de görüyorsunuz. Diyorsunuz ha tamam böyle görecekmiş. Size A'dan Z'ye uygulamanızı oluşturmanızı sağlıyor ve bunun için hiçbir kod bilgisine ihtiyacınız yok.
Tek ihtiyacınız olan bir fikir ve o fikir konusunda bile yardımcı oluyor. Diyorsun ya ben bir şeyler kurmak istiyorum, para kazanmak istiyorum. Size ödeme sayfasını bile kuruyor. Burada ne yapıyoruz o zaman? üç farklı aşama. Fikir belirliyoruz, uygulamanın tasarımını yaptırıyoruz ve oradaki yapay zeka bağlantısını kuruyoruz. Bunlar aslında öğrendiğinizde gerçekten çok basit şeyler. Şu anda herhangi bir şey bilmeyen bu konuda bir insanın birkaç saatini alan bir sistem oluyor. Bu aşamada tabii insanlara daha da fazla yardımcı olmak için biz de yeni bir uygulama geliştiriyoruz. Prototipal bir no-code platformu. Yani bu bahsettiğim platformlar gibi ama işi daha da kolaylaştıran bir sistem. Sizin sadece bir fikir alıp bu fikrin araştırmasını yapan öncelikle, yani bu fikrin trendlerini araştıran, ya tamam ben bu keywordleri kullanayım, ya bu alanda daha fazla iş varmış o zaman bu sektöre gireyim diye size tavsiyelerde bulunan, sonra sizin için uygulamayı tamamen kuran, internet sitesiyle logosuyla beraber tamamen kuran bir sistem. Bunun yanı sıra Prototipal'ı biz aynı anda bir kütüphane olarak da kuruyoruz. Yani Prototipal bir kütüphane oluyor. Orada farklı uygulamalar var. İşte bu mesela bu e-kitap generator dediğimiz uygulama var. Summarizer dediğimiz uygulama var. Reklamlara işte geri bildirim veren bir uygulama var. Siz bu uygulamaları alıyorsunuz. Bunları white label yapmanızı da sağlıyor. Siz tamam ben kendi uygulamamı oluşturmayacağım. Zaten işe yarayan bir uygulama varmış, model varmış. Ben bunu alayım diyorsunuz. Basıyorsunuz, logosunu, yazısını vesaire değiştiriyorsunuz. O uygulama sizin oluyor ve bir günde canlıya çıkabiliyorsunuz. Direkt müşterilerin karşısına çıkabiliyorsunuz. Direkt para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Ve biz bu sistemi olabildiğince kolay şekilde geliştiriyoruz. Böylece herhangi birisi gelip şunu diyebilsin. Ya ben bir yapay zeka uygulaması kurmak istiyorum ve bugünden para kazanmak istiyorum. Okey, enter, bitti. Sonrasında tamamen uygulamanız hazır oluyor. Bizim Prototipal daha canlıya çıkmadı ama açıklamaya linkini bırakıyorum. Oradan bekleme listesine girebilirsiniz. Önce o bekleme listesindeki insanları açacağız uygulama çıktığında ve birkaç yüz kişiyi açmayı düşünüyoruz başlangıçta deneyebilsinler diye. Ve onlara uygulama konusunda destek de olacağız. Biz birebir destek de vereceğiz. Yani bu nasıl yapılır, şu nasıl yapılır, bu nasıl satılır vesaire gibi o satış tarafına da destek olacağız. O yüzden bugünden bekleme listesine girmeyi de unutmayın. Bu kanalda da kendi işinizi kurma, özgürleşme ve hayallerinizdeki hayatı yaşama konusunda içerikler üretmeye de devam edeceğim. O yüzden abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayın. Çok yakında görüşmek üzere.